Rüyada sarışın kadın görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarışın kadın görmek. Bu rüya hayırlı bir evlilik yapılacağına, kendini Allah yolunda daha fazla amel işlemeye yoğunlaştıracağına, her zaman ailesinin başında olacağına, maddi ve manevi sıkıntıların yakın bir zaman içinde ortadan kalkacağına, adının ülke dışında yayılacağına, bugüne değin görmezden geldiği duygularını ortaya çıkaracağına yorulmaktadır. Rüyada sarışın kadın görmek ayrıca hastalık sahibi bir kadına işarettir. Bu rüyayı gören kişinin çevresinde hasta olan veya hastaneye yatan bir kadın bulunur. Eğer rüyada görülen sarışın kadın tanıdık birisi ise, o kimsenin kısa süreli bir rahatsızlık geçirmesine, eğer tanıdık değilse bu yorumun rüya sahibin başına gelmesine delalet eder. Rüyada sarışın bir kadınla konuşan kişi hastane ziyaretinde bulunur. Sarışın bir kadından herhangi bir şey almak, size faydası olmayan ilim öğrenmenize, sarışın bir kadına herhangi bir şey vermek ise boş işler peşinde koşup diğer insanları da bu şekilde yetiştirmenize işarettir. Rüyada sarışın bir kadının saçlarının siyaha dönmesi, sıkıntıdan sonra ferahlamadır. Bu rüya ümit kestiğiniz yerden size ulaşacak iyilik ve nimet anlamına gelmektedir. Rüyada sarışın kız görmek. Aşırı narin, hassas ve alıngan kişiliğe sahip bir eş sahibi olmanın alametidir. Özellikle sık sık sorun yaşanacak bir ilişkinin başlayacak olduğuna işaret eden rüya, kişinin ailesindeki yaşlı bir bayanın hastalanarak uzun bir müddet sorunlar yaşayacağına ve kişinin elinden gelen yardımı yapmak konusunda ısrarlı olacağının da delalettir. Bilim konusunda çalışmalar yapacak olmaya ve hayatını akıl, zeka ve mantık ile kazanacak olmaya, bazen bir bilim adamı veya akademisyen olarak hayatını idame ettirmeye de yorumlanır. Sarışın kız görenlerin çocuklarında kısa süren bir rahatsızlık meydana gelebilir. Kısa süren üzüntülere de tabir edilir. Rüyada sarışın kız çocuğu olmak. İş konusunda kişinin hayrına olmayacak bir gelişme yüzünden yaşanacak can sıkıntısına, kefil olunan birinin borçlarını ödemek zorunda kalmaya ve kişiye yararı olmayan arkadaşlarla dolu bir çevreye sahip olunduğuna alamettir. Zengin kişiler için paralarında ve mallarında gözü olan tanıdıklara, eşe ve arkadaşlara işaret eden rüya, hamile bayanlar için sağlıklı ancak zayıf bir kız çocuğu dünyaya getirmek anlamına gelir. Genç kişiler için imkansız hayaller kurulduğuna ve hayal kırıklıkları ile dolu bir geleceğe delalettir. Rüyada sarışın insan görmek. Rüyada sarışın bir genç görmek, bazı hayalleriniz olduğunun ve bu hayallerinizden bir kısmının gerçekleşmesi imkansız şeyleri kapsadığının göstergesidir. Rüyada sarışın bir gençle evlenen kişi, hayal ettiği adamla evlenir ama bu kimse beklentisini karşılamaz.
Rüyada sarışın bir yaşlı görmek, ister o yaşlı bayan isterse de erkek olsun, işe yaramaz bir takım işler peşinde koşacağınız ve çalışma hayatında bereketsiz bir dönem geçireceğiniz anlamına gelir. Rüyada sarı renk görmek. Rüyada görülen sarı renk genellikle hastalıktır. Alimlerin çoğu sarı elbise, sarı çiçek ve sarı renge sahip birçok eşyayı hastalık olarak yorumlarlar. Bu hastalıklar ciddi de olabilir, önemsiz de. Bazen de sarı renk altın paraya yorumlanır. Bu rüyayı görmek, elinize geçecek çok miktarda altına, mal ve mülk sahibi olmaya işarettir. Rüyada sarı saç, mutluluğa, neşeye yorumlanırken, sarı liralar ile dünyevi üzüntülere, başa gelecek bela ve musibetlere işarettir.